Yeni garajımız hayırlı olsun arkadaşlar ama şunu söyleyebilirim ki bir tane bu şehirde kaldı. Kalan 2-3 tane de bu tarafta var. Bunların hepsi yüzer taslaklık arabalar arkadaşlar. Garajlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz. Güncelleme falan yok. <laughs> Öyle bir şey yok, unutun. Bugün oyunda yeni bir araba alacağım arkadaşlar. Bu arabayı biz daha önce tabii ki almıştık ve kullanmıştık. Ama biliyorsunuz bizim bir 3-5 ay önce hesap gidince arabaların hemen hemen %80'i falan 90'ı gitmişti biliyorsunuz. Tabii biz bu arabaları yeniden almak zorundayız. Yani aynı arabayı alıyormuş gibi olacak ama yok şu an sonuçta o araba. Mecbur yeniden almak zorundayım arkadaşlar. Şimdi bugün yeni arabamızı almaya, şunu da açayım. Neredeydi onu hatırlamıyorum ama arabanın fiyatı şur olabilir gerçi. Yok burada değil. Şu muydu? Aynen burası. Arabamız oyundaki en pahalı arabalardan bir tanesi. Onu söyleyeyim öncelikle. Gerçek anlamda çok pahalı. Yani oyunda diğer arabaları hatırlayın, az çok fiyatlarını biliyorsunuz. 300 bin, 500 bin, 700 bin, 800 bin ama bunun fiyatı tam 1 milyon 400 küsür binlik inanılmaz pahalı bir araba ve gerçekten çok güzel bir araba arkadaşlar. Bugün şimdi arabamızı almaya gideceğiz. Allah, millet eze gidiyorum ben onu öyle. Haydi bakalım. Çok merak ediyorum. Bu arabayı aldık, dediğim gibi kullandık geçmişti ama unuttum ben abi. Arabanın performansı nasıldı, drifti nasıldı, diğer özellikleri nasıldı, hepsini tamamen unuttum. Ve şimdi tekrardan bu arabayı kullanacağız. Paramı da kastım gördüğünüz gibi. Yine taslaklarımı da kasıyorum ufak ufak. Taslakları %90'ını T6 yapmak için kullanıyorum. Bazen işte arabalara da alabiliyoruz. Bazen de mecburen artık garajlarımız kalmadığında taslaklı garajları almak zorunda kalacağım. Şimdi bizim yeni arabamız tam bak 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 kenardan gözüküyor. Abi çok güzel bir araba. Bu arada garaj dolmuş yine ya. Abi yine garaj dolmuş ya. Respect isminde Mercedes S-Class bir araba. Abi mükemmel bir araç. Maybach'ı alacağız bugün arkadaşlar. Arabanın kaputu gördünüz. Bu arada tekrar göstereyim. Kötü. Kapat. Ama araba tasarım olarak inanılmaz güzel. Bagaja baktığımda gayet büyük bir bagaj var arkadaşlar. Bir garaj almaya gideceğiz bu arada. Onu da söyleyeyim. Dolmuş abi, yine garajları doldurmuşuz. Evet, arka kısma geçtiğimde ultra lüks bir araç görüyorsunuz. Yine burada bir tablet, bu buradan çıkabiliyor. Burada bir büyük bir bardaklık falan muhtemelen. Yine koltuk arkası, ekranlar var.
Abi bu araba ne kadar lüks böyle ya. İnanılmaz lüks bir araba. Şu ön konsola bakın. Oyunda gördüğüm herhalde en lüks araba diyebilirim sizlere Mercedes Maybach için. Yalnız bu arabayı alamıyorum. Garaj almam lazım. Abi yine dolmuş bizim ya. Abi yine dolmuş bizim garajlar ya. Abi yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor arkadaşlar. Oyuna bir an önce güncelleme gelmesi lazım artık. Gerçekten lazım. Şimdi şunların hepsini kapatayım ben. Şimdi sadece garajları aktif ettim. 1, 2, 3, 4, 5. Oyunda 5 tane almadığım garaj kalmış arkadaşlar. Şimdi bunlardan içinde bizim şeysizi bulmam lazım. Varsa şayet. Taslak olmayan. Burası 100 taslak. Burayı geçiyorum arkadaşlar. Burayı alamayız maalesef. Taslakları şu an almıyorum. Sadece gerçek parayla satılan, daha doğrusu oyun parasıyla satılan garajları satın alacağız. Hemen bir garaj satın alacağım. Sonra gelip Mercedes Maybach'ı sizin için satın alacağım. İlk defa Maybach'ı görenler de olacaktır. Bazılarınız gördü ama ilk defa görenler de var arkadaşlar Maybach'ı. Görecekler var. Onlar için de güzel bir an olacak. Mercedes Maybach çok güzel bir araba gerçekten. Şimdi 100, Allah, ikinci. Kaldı 3 garaj. İkisi taslaklı çıktı. Abi umarım, bak umarım diyorum. Hepsi taslaklı değildir kalanların. Umarım değildir. Çok kötü olur çünkü ya. Bu da taslaklı. Yapma bunu. Toplam 3 tane garaj gezdik. 3'ü de taslaklı çıktı. 2 tane garaj kaldı sadece. Bunlardan biri paralı olması lazım arkadaşlar, en azından alıp da, çünkü araba alacağım bugün. Eğer taslak olursa arabayı alamam arkadaşlar. Taslağım yok şu an çünkü. Arabayı da alamam, garajı da alamam. Öyle boş boş bitiririz. Umarım öyle bir durum olmaz. Şu an haritadan bir bakmam lazım öncelikle. Şuraya gideceğim ama burayı işaretleyemiyorum. Neyse yolun sonuna kadar gidelim. Yolun sonunda bir tane garaj var. Orayı buluruz otomatik. İki tane garaj kaldı bu haritada bakmadığım bu şehirde. Bunların ikisine bakacağım. Eğer bunlar gerçek parayla satılansa, oyun parasıyla satılansa satın alacağım. Daha sonra tekrardan gidip arabamızı alıp getireceğiz arkadaşlar. Ya bir çakılma Veneno ya. Bu Veneno'nun sağa sola çakılmasına gıcık oluyorum. Vallahi gıcık oluyorum ya. Şuradan aman orada bir polis var da ben şuradan kaçayım. Evet, şurada bir garaj gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Şu kenarda bir, aynen şu 3 arabalık bir garaj var. Bunu bir kontrol edelim. Burada da yoksa diğerine gideceğim mecburen. Umarım paralısındır. Taslaklı değilsindir. Aa, bu iş iyice kötü olmaya başladı arkadaşlar. Bu iş iyice kötü olmaya başladı. Şuraya gideceğim. Abi nasıl olur ya? 5 garaj kalmış bizim oyunda satın almadığımız. Bunun 4 tanesi maalesef taslaklı çıktı.
Gerçekten kötü oldu. Şu an aşırı sıkıntılı. Yani son garajı umarım gerçek parayla satılıyordur. Yoksa ne yapacağız bilmiyorum. Yani taslağım da yok. Ne yapacağız? Taslak yok abi şu an. 94 var sadece taslağım. Ve ben taslak vermek istemiyorum şu an. Ben taslağı T6'lara biriktiriyorum. Bir de 3 arabalık şurada bir garajım var. Hadi umarım sen paraylasındır. Oh be. 45 bine hemen seni satın aldım. Yeni bir araba garajımız daha oldu. 3 arabalık yeni garajımız hayırlı olsun arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim ki bir tane bu şehirde kaldı. Kalan 2-3 tane de bu tarafta var. Bunların hepsi 100'er taslaklık arabalar arkadaşlar. Garajlar. Ya bundan sonra garaj için taslak biriktirmem gerekiyor. Araba almak için taslağa ihtiyacım var. Araba alırsın ama garajın olmasa ne yapacaksın? Araba mı satacağız? Araba satmayacağım abi. Satmıyorum arabaya. Niye satayım arabayı? Satmayacağım. Umarım o zamana kadar yeni şehir falan gelir. Oradaki araba garajlarıyla doldururuz. Arabaları satmak istemiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Siz de yine oyun niye çöktü ya? Garaj aldık diye oyun çöktü abi. İnanılır gibi değil. Garajı aldım diye oyun çöktü, gördünüz mü? Normalde arabayı alınca çökerdi arabadan indiğinde. Şimdi garajı alınca da çökmeler başladı. Evet, harika. Güncelleme gelmeden oyun bozulabiliyor. Bak, güncelleme gelmeden oyun <laughs> bozulmuş. Çok saçma. Neyse, tekrar gideceğiz. Şimdi dediğim gibi Mercedes Maybach'ı daha önce görenler tabii ki var ama herkes görmedi. Şu anda araba yok bizde. Yani bazılarınız abi aynı araba aldık diyor ama şu an yok ki. Yani ben silmedim ki arabayı. Silindi. Silindi diye bir daha almayayım şimdi ben onu. Mecbur almak zorundayım. Bütün arabaları yeniden alacağız. Silinenlerin hepsini hem de. Daha sonra da diğerlerini zaten alıyoruz. Çünkü şu an zaten gerçek parayla satılanlar dışında yani şu mesela Lotus Eletre şunu sanırım bu yani 4 tane falan kaldı. 300 lira, 299 lira, 360 lira. Bunlar dışında diğerlerinin çoğunu hemen hemen aldık. Çok fazla bir araba kalmadı. Yine siz unuttuklarımız varsa yazın yorumlara. Paraları değil. Önce normalleri. Daha sonra diğerlerine geçeceğiz paralara. Şimdi neredesin? Mercedes Maybach işte burada. Çok çok özel bir araba ya. Mükemmel bir şey. 1466 bine. Ultra pahalı lüks. Oyunun bence en lüks arabası budur arkadaşlar. Net. Abi şu görüntüye baksanıza ya. Ya inanılmaz güzel. Araba çalışsın. Şimdi inince oyundan atacak muhtemelen. Hayret.
Abi hayret ya. Hayret, gerçekten hayret. Şu arka tarafa oturup bir bakayım diyecektim de. Ha dur, şey yapmam lazım. Otomatik başlat aktif olsun. Işıklar. Şimdi bu çalıştı. Arabadan indiğimde çalışıyor değil mi hala? Güzel. Heh. Şöyle bir görmek istiyorum arkadan. Abi baksanıza. Çok çok güzel. İnanılmaz güzel arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir araba. Mercedes Maybach bugün bizlerle. Hazırsanız ya bir git abi Lada'ya. Bak ben Mercedes'im ya. Bir sakin ol. Hadi bakalım. Şimdi ilk testimiz hız testi olacak arkadaşlar. Top speed testi yapacağız. Daha sonra drift performansı. Daha sonra fren testi. Polisten kaçış yapmayı düşünmüyorum. Ve daha sonra da offroad performansıyla günü bitirip puanımızı vereceğiz arkadaşlar Mercedes Maybach'a. Ama araba inanılmaz ötesi güzel. Çift renk olması arabaya inanılmaz lüks katmış. Yani şu çift renk herhalde bundan başka iki renk herhalde bu kadar yakışabilir. Yani daha fazla başka bir renk yakışmaz herhalde. İki renk çok güzel olmuş. Bakalım Maybach'la bugün neler yapacağız. Hadi bakalım, top speed noktasına doğru gidiyorum. Giderken görüyormuşuz bir top speed'i. Ne dersiniz? Görebiliriz, belli olmaz. Benim tahminim bu arabanın top speed'i hatırlamıyorum önceki testte ne oldu ne bitti diye ama 250'yi geçmeyeceği yönünde. İbre'de de 260 var oyunda şeyde kendi ibresinde. Ben 250 diyorum. 250'yi geçmez bu araba diye tahminim var. Kapat trafiği. Haydi bakalım. Şimdi şuradan dönüşümü direkt yaptım. Hiç durmadan başlıyorum. Böyle beklemeye gerek yok abi. Direkt gazla. Direkt gazla. 130, 140, 150, 250 demiştim. Bakalım kaç çıkacak? 180. Arabanın hızlanması aşırı iyi öncelikle. Onu söyleyebilirim. 210'u geçiyor araba. Dönüş nasıl? Harika. Gerçekten çok iyi. Haydi bakalım. 200'ü geçtik. 210, 220, 230, 240 hala gidiyor. 250. Tahminim doğru çıktı. 250 demiştim. 250'yi tutturduk. İnanın hatırlamıyordum yani daha önce ne yaptık. Allah polis geliyor. Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Polisten kaçış yapıyoruz bir de ya. Yapmayacağız dedik, polisten kaçışa mecbur kaldık şu an. 250 kilometrelik top speed ile gerçekten iyi bir araba. Allah, buradan çıkış yokmuş. Çok sağlam bir araba. Birazdan polisten kurtulalım. Bir drifte başlayacağım. Çok güzel bir drift yapacağını da düşünüyorum. Mercedes Maybach'ın inanılmaz iyi olacağını düşünüyorum. Hatta ben gerek yok abi polisten kurtulmaya. Aç drifti.
Vay vay vay. Şuna bakın. Abi bu araba drift arabası değil. Nasıl bu kadar güzel drift yapabilir? Gerçekten çok iyi drift yapıyor. Vallahi helal olsun. Şu ana kadar tüm testler 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Çok sağlam drift yapabiliyor. Onu söyleyeyim. Öyle saçma sapan kaymıyor. Yoldan çıkmıyor. Kontrolden çıkmıyor. Oldukça başarılı. Bura biraz benim hatam oldu. Devam ediyorum driftte. Drift'te güzel performans. Da ben niye böyle bir kenardan gidiyorum ya? Bir yola gelsem. Ha şöyle abi. Hadi bakayım. Güzel. Gayet güzel. Sonuçta bu bir drift arabası değil. Bu bir spor araba değil arkadaşlar. Hız arabası hiç değil. Bu bir lüks araç. Makam arabası. Konfor, prestij. Artık ne derseniz hepsi bu arabada. Mercedes Maybach'ta. Tabii güçlü bir araba. Ya onu söyleyeyim. Hızlı bir araba ama hız arabası değil. Anlatabiliyor muyum? Hızlı, güçlü bir araba. Ama bununla hız yapılmaz, yarış yapılmaz. Evet. Bence drift'te oldukça başarılı. Birazcık kaydırırken zorlanabiliyorsunuz ufaktan ama bence bir sedan arabaya göre ve böyle ağır ve büyük arabaya göre bence fazlasıyla yeterli bir drift sistemi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi CarX Street'ten sonra bunu da oynamak biraz garip gelmeye başladı, yalan yok. Ben söyleyeyim yani, yalan yok ya, çok garip gelmeye başladı. Bakalım şimdi hemen ne yapıyoruz? 200 km hızla biliyorsunuz bizim bir fren testimiz var. Hemen fren testi zaten bu yolun sonunda 200'ü görür müyüm? Biraz erken geç çıktım ama normalde yolun diğer tarafına giderdik. Normalde yolun diğer tarafına yok, göremeyeceğiz. Abi o kadar da değil ya. O kadar da değil. Biraz hızlanmam lazım. 200'ü göremedik. Yani 165-170 ile fren yapabilirdik. O da uygun olmaz. Şeysi olurdu. Adaletsiz olurdu. 200 de biliyorsunuz biz drift fren testi yapıyoruz. 200'e ulaşmam için yine buralardan başlamam lazım gibi gözüküyor artık. Ah, polis yapma bunu. Ya nereden çıktın ya? Abi polis çıkmaması lazım. Dur ben şunun yanından şöyle yavaş yavaş geçsem. Uzaklaşınca bassam 200'ü görür müyüm? 80'i geçmemek lazım. Muhtemelen göremeyeceğiz ya. Ya abi niye polis çıkıyor orada ya? 200'ü görmez mi ya? Frene bile basmadım çünkü 200 lazım. Abi 2'dir bak, 99 taslağımız olmuş bu arada. İlkinde benim hatam, geç başladım. İkincisinde polis ne işin var burada? Git başka tarafa dön ya. Abi benim test yapacağım zamanımı buldun. Hala geliyor ya.
Yani olacak gibi değil ya. Gerçekten olacak gibi değil. O biraz gitsin. Ben de yolun sonuna kadar gideyim. O kaybolur muhtemelen. Kaybolduktan sonra da <laughs> Mercedes'te fren testine başlarız arkadaşlar. Şu ana kadar her şey çok iyi. Hız testi çok güzel. Hızlanma çok güzel. Drift çok güzel. Bir de freni görebilirsem daha güzel olacak. Şimdi bir açayım. Gerçi polis bu aşamada gözükmüyor. Ya bir 10 saniye bekleyelim. O zamana kadar kaybolsun arkadaşlar. Vallahi boş yere bize iş çıkardı ya. Şu arabanın içine bakın. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ama. Çok güzel. Herhalde gitmiştir polis diye düşünüyorum. Bastım gaza. Hadi bakalım. Bastım gaza gidiyorum. 130. Umarım gitmişsindir. 200'ü şöyle. Frene bastım. Yani biz ne demiştik? Şu ağacın hizaları için iyi, bu ağacın hizası için kötü, ortası da orta adı üstünde. Bence biraz daha şu aşamada durabilseydi iyi olacaktı. Kötü de buralarda zaten bildiğiniz üzere şuralar. Ortalarda durdu. Orta bir fren testi performansı var diyebilirim arkadaşlar Mercedes Maybach için. Şimdi en zorlayıcı testimiz offroad testinde dağa tırmanacağız arkadaşlar. Zor bir test bu. Ama arabalarımız gerçekten güçlü. Gerçekten güçlü. Zorlanıyorlar ama yine de başarıyor çoğu. Bakalım bugün Maybach'ın performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz. Şu aradan bir yere çarpmadan ne yapıyorsun ya? Ya abi niye böyle çarparım ki bomboş yolda? Gerçekten enteresan şeyler yapıyorum bazen. Abi bizim burada bir garajımız var da burada hangi araba var ya Allah aşkına? Biz buraya ne koyduk acaba? Bir bakayım. Abi garajımız var. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Ne var? 6x6 var. Enzo var. Yaris var. Bir de G650 var. Ama çoğunu kullanamıyoruz. Sıra gelmiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Sıra gelmiyor. Bir gün her dakikada, her bir dakikada araba değiştireceğim oyunda. Evet, böyle bir şey yapacağım. Her bir dakikada araba değişeceğiz, tamam mı? Çok güzel bir seri olacak. Öyle bir şey yapacağım. Her bir dakikada arabam değişiyor olacak oyunda. Ve her arabayı da kullanmış olacağız tek seferde. Bence güzel bir seri olacak gibi gözüküyor. Yapacağım öyle bir şey yakın zamanda. Önce şu Maybach'ı bir sonlandıralım. Bir görelim sonucunu, puanımızı verelim. Henüz puan düşünmedim. Şu offroad'u bir göreyim, bir tırmanmasını göreyim. Ondan sonra puanımı da vereceğim arkadaşlar Maybach'a. Şuradan döndüm. Çok döndüm yalnız. Yavaş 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 yavaş. Çok döndük.
Şuraya şöyle geldim. Hazır mıyız? O zaman Mercedes Maybach'la offroad ve tırmanma başladı. Bakalım hangi noktaya kadar çıkabileceğim. 70'te çıkan burayı pek çıkabilir mi bilemedim gerçi. Bakıyorum. Benzin bitti. Tam zirveye gelmiştik aslında. Yani zirvenin çok az bir altındayız. Çok iyi bence tırmanma olarak. Sonuçta bazıları hemen şuralarda kalıp geri düşebiliyordu. Zirvenin çok az bir noktasına kadar, geldiysek zaten iyi bir performans vardır da takıldık burada ya. Bir bırak beni. Abi burada takıldıysan beni şuraya atsana ya oyun. Niye aynı yere bırakıyorsun tekrar? Bura biliyorsunuz ki bu tarz arabalar için zorunlu, yani başarılı olması gereken bir tırmanma bölgesi değil arkadaşlar. Bunlar için en önemlisi diğer bölge. Oraya %100 tırmanma şartı var. Yani onu yapamayan zaten çok ciddi bir puan kaybına maruz kalacak, haberiniz olsun. Haydi bakalım. Şimdi şuradan güzel koca bölgede ağaca vurarım. Yani hiç sıkıntı yok. Kocaman bölge, git ağaca vur. Nasıl başarıyorum bilmiyorum. Haydi bakalım. Yine burada altı sürtecek kesin. Ama çıktık. Evet, burası zorunlu tırmanma bölgemiz. Mercedes Maybach'la şu an için tırmanma tabii ki başarılı. Canavar. Muhteşem bir performans geldi. Ya belliydi böyle olacağı ama şunu söyleyeyim. 10'da 10 gelmeyecek puan. Fren testi başarısız çünkü. Hatta bir tık da drift'in bir tık daha böyle güzel olmasını isterdim. O yüzden puanım kaç sizce? Kaç? 10 üzerinden 9 puan geldi Mercedes Maybach arkadaşlar. Fren testi orta dedik. Tam puan kırmadım. Bakın eğer tam puan kötü olsaydı 9 vermezdim. Frenden yarım puan, driftten de böyle yarımşar bir puan kırarak 9 puana Maybach'ı koyduk arkadaşlar. Bence 9 puan fazlasıyla yeterli. Çok güzel bir araba. Çok çok lüks bir araç. Mercedes Maybach içi dışı 10 numara 5 yıldız. Devam edeceğiz. İstediğiniz arabaları yorum bölümüne yazın. Onları sizin için satın alayım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.